Ee, Safa kardeşimiz, e, Reis derlerdi ona, Reis Safa. Soyadı Kalya'ymış. Tabii soyadları çok kullanmıyoruz cemaat aramızda. E, vefat etmiş. Yani ben gecenin yarımında sohbetten geldim. Dün Perşembe sohbetten geldim işte. Bir lokma bir şey yiyordum falan. Bir haber bakayım derken Safa işte vefat etmiş diyor. Allah Allah, biraz anlamadım baştan. Haber ileri gitmişti. Sonra haberi geri aldım tekrar. Dedim bu ne diyor falan. Baktım ki bütün millet duymuş, cenaze dolmuş da benim haberim olmamış mesela. Katılmak isterdim. Ee, bu kardeşimizin imanlı, yani hakikaten ehl-i sünnete e, efendim faydası olan, savunan, gençlerin hidayetine vesile olan bir kardeş olduğuna ben şahitlik ederim. Tabii genç de vefat etti, ani de vefat etti. Ben yeni de evlenmişti herhalde, birkaç zaman oldu. Allah Teala geride bıraktıklarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Benim şöyle bir şahitliğim vardır. Allah indinde kulların şahitliği muteberdir. Entüm şühedâullah fil arz. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Hadis-i şerifte buyruluyor. Üç kere de bu tekrar ediliyor. Men esneytüm lehu hayran ve cebet lehul cennet. Kimi hayırla övdüyseniz ona cennet vacip oldu. Ve men esneytüm lehu şerran ve cebet lehun nâru. Kimi şerle andıysanız, kötülükle sıfatladıysanız ona da ateşe girmek vacip oldu. Buyuruyor hadis-i şerif. Onun için şahitliğin çok itibarı vardır. Ben de sizi şahit tutuyorum tabii. Siz de bu kadar insan, fazlaca insanlarsınız dinleyenlerimiz. Ee, bu bir şahitliktir. Ee, biz Ahmet Yesevi Derneği'nin olduğu mescitte iki yer e, kirada idi. Yani bodrumu da var. Şimdiki namaz kıldığımız mescide taalluk ediyor. Üstü dükkan, altı bodrumu. Tabii biz orayı mescit yaptık. yirmi seneden fazla bir şeydir bu. E, üstünde de dernek şey var falan. O iki tane mal sahibinden, tabii geneli bize ait üç yüz küsür metresi de e, bu iki taneyi satmadılar. Onun üzerine birisi bize söylemeden, halbuki yirmi senelik kiracıyız. Yani yirmi senelik kiracı, işte birkaç seneler olduğu için diyorum. E, ya önce ona teklif edilmesi icap eder. Yani bu malı önce sen al çünkü yirmi senedir oturuyorsun. İşte bir usulsüzlük yapmış yani şey, ahlaka uymayan bir şey ama bizden habersiz gidip bir adama sattı. E, o adam da bize fiyatı yükseltmiş oldu. E, yani işte ben daraldım da şöyle oldum, borç aldım da ödeyemedim. E, tamam da bize söyle. Burayı şimdi biz mescit olarak kullanıyoruz yirmi senedir. Bir bölümü yani o dipteki kısmı bodruma taalluk ediyor. Üstü de dükkan. Dükkan derken dernek, bize orada dükkan yok şu an.
Neyse biz çok darlandık yani. Rakam da biraz umduğumuzdan yüksek olunca e, böyle de faaliyetlerimiz de yok o zaman. İnsanlara ulaşamadık. Böyle beş on kişiyi geçmez. Mescitteki odamda toplantı yaptık. Bu Safa kardeşi de çağırdık. İşte durumumuzu arz ettik. Burayı Allah muhafaza yani bize muhalif insanlar alırsa bizim mescidi bölerler. Alttan da zaten duvar çeker. Bir de bize hainlik ederler. Çünkü bize muhalif fırkalar var ya, Vehhabi, Şii vesaire. Türkiye'de bunların uzantıları var biliyorsunuz. Bunlar bize haz etmeyenler. Bunlarda da para çok. Pislik gibi paraları var tabii. E, acil toplandık. Dedik ki yani arkadaşlar bu işi yayamıyoruz. Yani genel cemaata da falan, şimdi milleti de uyandırmayalım falan. Bura bizim mescidimiz yani, burayı bölmesinler, camimizi bölmesinler, derneğimizi falan. E, parayı da toparlayamadık yani. E, o zaman yüz küsur liraydı. E, fakat e, yetişmeyince açıkta kaldı. Onu da nasıl telafi edeceğiz? Çünkü bir an evvel de almamız lazım. Birileri başkası gelir, fazla para verir, alır, camiyi bozarız. Bu bizi korkutuyordu. Orada yani Allah için işte e, anahtarını arabanın bıraktı. E, dedi ki çok da bir durumu da yoktu yani. Ondan nice daha zenginleri var. Onun kadar veremediler. Anahtarla arabayı dedi ki ben bu arabayı dedi bu hizmete dedi, derneğin dedi, mescit yerine dedi, verdim dedi. Burada sohbetler oluyor, hizmet oluyor dedi. E, efendim otuz bin T L falan etti o zaman parasıyla. Ama bizim o işimizi aç, açtı yani. Önümüzü, yolumuzu açtı. Biraz da borçlanıldı falan. Ora alındı elhamdülillah. Ve sonra birkaç sene sonra dedi ben dedi Allah için işte onu arabayı verdim ama dedi bak dedi nasıl e, Allah da bana ne verdi, çok daha güzel bir araba nasip olmuştu ona bir iki sene içinde. Hatta bir sene içinde. Dedi. E dedim ayet var ve mâ anfaktum şey'in fehuve yuhlifu. Ne verirseniz Allah onu dolduracak. Sen imanlı adamsın bak kazandın dedim. Ama ben bu kadar senedir bu cemaatla iç içeyim. Yani otuz kırk senedir bu cemaat işlerindeyim. Yani maddi imkanları e, yüksek olmadığı halde böyle bir arabası onun için en değerli varlığı diyelim çünkü bir insanın durumu müsait olmayan için bir araba çok önemli. Bu arabayı verebilmek yani bu cömertlik bir şuur ister. Bir altyapı ister, bir iman ister. Ahirette bu karşıma çıkacak, inanmayan bunu veremez yani. Boşa gittiğin, benden bir menfaat yok ki çocuğun. Onun için hapishane sürecinde de geldi ziyaretlerime. Ondan sonra umrelerde beraber olduk. Çok böyle ağlar. En son Ravza'da düştü yanıma. Ayşe annemizin direğinin, Üstüvaneti Ayşe'nin radıyallahu anh'a dibinde duanın kabul olduğu yerde. Efendim dualar istedi falan. Ben E, hakikaten severdim kendisini. Birçok gençliğe de hidayetine vesile olmuştur. Ben çok üzüldüm. Gecenin yarımında birinde arkadaşları aradım, sinirlendim de. Ya ne işe yararsınız arkadaş dedim bana. Fuzuli fuzuli haberler atıyorsunuz. Yani şeyine, WhatsApp'ına şey, mesaj atıyorsunuz. Fuzuli. Yani şimdi böyle bir arkadaş vefat etmiş. Hiç haberim olmadı. Bu olacak iş değil. Kimse de inanmaz Cübbeli Hoca'nın haberi olmadı ya. Kimse inanmaz yani buna şimdi. Ama benim doğruluğum herkes biliyor yani. Ben her şeyi doğal konuşurum. Onun için nasip meselesi işte. Duymadık. Duymadık. Gece de haberlerde duyuyorum yani. Yine bir cemaattan duymuyorum. Dün de diyorum ya bana niye okutturmadınız diyorum. Adını yazdık diyor. Var orada otuz kişilik liste. Safa'nın adı geçmiş. Ya Safa'nın adı geçiyor da arkadaş. Bu insana bir özel muamele gerekmez mi? Oturuyorsun orada, oturduğun mescitte, sohbette dinlediğin yerde adamın hakkı var. Adam o zaman için o kadar para verdi ya. Allah için verdi bunu ya. Sen şimdi bu insana bir özel Fatiha, bir özel hediye. E sen orada cemaat adını yazdırıyor. Anam öldü, babam öldü. E insanların yani hizmette hiçbir katkısı yok. Müslüman kardeşimizin akrabasıdır diyoruz. Biz yine okuyoruz yani. Ama şimdi hizmete zerre kadar katkısı olanı biz özel tutmamız lazım. Çünkü vefa borcumuz var. Bu kolay bir şey değil. Malcanın yongasıdır diyorum. En takva adam sabaha kadar teheccüd kılıyor. Bin lira veremiyor yani. Vereceği zaman eli ayağı titremeye başlıyor. Çok cimrilik var Müslümanlarda. Böyle Allah için vermek kolay değil. Abdülmetin Hoca da güzel bir konuşma yapmış dediler. Dinleyemedim ama çok güzel konuşmuş, güzel tezkiye yapmış yani. E, o da yine bir yerde anahtarı bıraktı arabasını hizmette diye bir şey demiş dün. Onu da arkadaşlardan duydum sonra. Bu sabah tefsir yazıyorken onlar da söylediler, onlar cenazeye katılanlar olmuş. Niye aramadınız diyorum. Ya sen duymamış olmazsın diye seni rahatsız etmedik <laughs> diyorlar herkes. Böyle bir şey oldu yani. Evet, belki de Abdülmetin Hoca da işte o şahit oldum dediğine göre başka bir araba vakası var demek. Başka bir hizmette başka bir arabayı daha vermiş. E bu Allah Teala e, cömertleri sever. Cömert cehennemden uzaktır. Es-sehiyyu ba'idun minen nâri. Cömert cehennemden uzaktır. Karibun minallahi. Allah'a yakındır. Karibun minel cennet. Cennete çok yakındır. Karibun minen nas. İnsanlara çok yakındır. Çünkü cömert herkes sever. Cimri oğlu da sevmez. Bu itibarla Safa kardeşimizi Rabbimize uğurladık. Genç yaşında benden daha da çok gençtir. Efendim, yeni evlenmiş iken, işte dünya böyle bir yer, böyle fani, böyle yüzü soğuk bir yer, bomboş bir yer. Bir anda bitiyor. İnsanın yerinde yerler esiyor. Çok, çok, çok. Ama inşallah kazandığını düşünüyorum. Efendi Hazretlerimize bağlı. E, ihvan olmuş, ders almış.
Evet, kendine göre amel etmiş. Hepimiz kendimize göre amel ediyoruz. Kimse mükemmel değil tabii ki, kusursuz değiliz. Ama Mevlamız affedeceğini, taksiratını bağışlayacağını, seyyiatını mahvetmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Ya Rabbi, Safa kardeşimiz yaptığı bu hayırlar, bu hizmetler, bu muhabbetler bizlere karşı, ehl-i sünnet hocalara karşı bu sevgileri e, mukabelesinde sen onun seyyiatını mahveyle, hasenata tebdil eyle, taksiratını affeyle, mağfiret eyle. Allah'ım ruhunu tezkiye eyle, tertemiz eyle, illiyine Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle çıkmasını ruhunun nasip eyle, dostlarının ervahıyla mülakatını ihsan eyle. Allah'ım karşılığını kat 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 görmesini müyesser eyle, nasip eyle. Allah'ım sen mahşere vardıkta Ya Rabbi Ya Rabbi sırat-ı şimşek gibi geçecek, cennete hesapsız girecek ilk zümreyle dahiliğinden olmasını müyesser eyle Ya Rabbi, müyesser eyle Allah'ım. Bu yola hizmet eden, bu yolda bir kuruşu olan, bu hizmetlere Ya Rabbi katkısı bulunan bu kardeşimizi ecirlerini zayi eyleme Ya Rabbel Alemin. Hepimiz birlikte bir kelime-i şehadet okuyalım. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Ya Rabbi hediyelerimizi vasıl eyle, kabrini nur eyle, derecelerini âli eyle. Bu kadar kim bilir binlerce kişi dinliyor şimdi. Bunların şehadetlerinin nurunu kabrinde mahşer sabahına kadar ibka eyle. Kabrinden mahşere kalktıkları defterini sağ elinden i'ta eyle. Ve Efendi Hazretlerimizin nurlu cemaatine ilhak eyle ya Rabbel alemin ve ya hayrun nasirin. Amin amin. Sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Özellikle Safa kardeşimizin ruhuna vasıl olmak niyetiyle hep birlikte bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif hediye edelim. El Fatiha ma'al İhlasat-ı Şerife. Salli ala seyyidina.